Merhaba arkadaşlar tekrardan. Bugün ilk günümüz ve arabanın sıyırma işlemlerine yavaş yavaş başlıyoruz. Çok fazla işimiz var gibi, biraz gereksiz incik boncuğu çok doldurmuşlar bu arabaya. Biraz onlarla uğraşacağız. Elektrik aksamları falan düzgün çıkartmamız lazım ki arabaya da zarar vermeyelim. Bu da benim en yakın dostum Çakıl Bey. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Bizim çırağımız. <laughs> Çakıl'la bol bol bu zamanlarda birlikte olacağız. Umarım siz de keyif alırsınız. Vidalar o kadar küflenmiş ki daha çevirir çevirmez çıkartmadan kendiliğinden koptu. İnşallah hepsi böyle kopar da daha az zorlanırız. Zorladı. Yoruldum. Sandığımdan daha zor.
Bunlar sökülüm kolaya gelir de. Bunları bakalım nasıl sökeceğiz.